Merhaba arkadaşlar. altmış aboneye özel video çekiyoruz. O yüzden bu lavabolarla başladım. Neyse ya, paçam mahvolmasını hemen lavaboları çıkarayım. Ondan sonra paçam mahvoluyor. Hadi. Ondan sonra yakam mahvoluyor. Ha. Bugün arkadaşlar sizlerle ben Astro Play Room oynamayacağız tabii ki de. Astro Play Room oynamayacağız arkadaşlar. Şimdi diğerlerinden daha güzel bir video çekmek istiyorsak başka bir şey yapmalıyız. O zaman hemen geliyor. Flash yeter. Geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tın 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 sahur. Evet, böyle bir sürpriz hazırladım. Eşya videomuz da Tung Tung Sahur'u görmüşsünüzdür. <coughs> Kendisi bizim mahallenin kabadayısı. Neyse, saçmalamayalım. Arkadaşlar, hemen o zaman şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen ben bir şeyler yapmamız lazım. Bizim şu an Aha, benim Brawl Stars kartlarım vardı. Nerede onları? Brawl Stars kartlarından şimdi rastgele bir tanesini çeksem kim gelirse onun mesleğini taklit edeceğiz arkadaş. He? sekiz bit geldi ama sekiz bitin mesleğini taklit edemeyiz. sekiz bit de benim hem oyunda hem de kartlarda sevdiğim bir karakter. O zaman başka bir tane karakter seçiyorum. Spike mı? Kaktüs mü olacağız bugün? O da olmaz. Tamam. Dondurmacı Lu. Yok.
Karateci Berli yok. Aha. Şeytan. Şeytan bu olur. Bugün biraz gözünüz aksiyon gelecekti. Tamam, şimdi bu üç bebeğin üçünü de vuracağım. Şimdi de bu ne be, kendisi ateş etmiyor. Sonuçta şeytan bu. Şeytanlık yapmayacağız diye bir şey yok ya. Arkadaşlar valla Nerf ateş etmiyor. Benim suçum değil. Ateş ediyorsa yamuk ateş ediyor. Efendim baba?
Beş dakika oldu diyorum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi de biz biz diğerlerinden uzun video istiyoruz değil mi? Mesela en uzun attığım Astro Player'ın videosunu istiyoruz. Astro Player'ın videosu gibi bir şey istiyoruz. Arkadaşlar şimdi ise rastgele bir tane Brainrot karakteri getireceğim. Onun gibi davranacağız. Ve Lirili Larila geldi. Kaktüsüz, Filiz, Filiz, kaktüsüz, Filiz, zaman saatimiz var. Iıı, yapabiliyoruz. Tamam, siz de benim gibi yapın. Evet arkadaşlar, Larila'nın taklidi bu kadar diye düşünüyorum. O zaman şimdi sıradaki karakterimize geçelim.
Tamam yeter bu kadar.
Tamam, şimdi arkadaşlar.
Altı dakika oldu video.
Şimdi arkadaşlar kendi videomuzdan birkaçını izleyelim. O zaman televizyonu açtım. Tamam, hemen YouTube'u açayım. Ve kendi videomuz. Biz uzun videolardan istiyoruz. O yüzden bir uzun video seçiyorum. Çekirdek halimiz eğitim. Astro Player'ımı göstermeyeceğim. Araba nasıl yapılır? İzleyelim o zaman. Tamam, arabaya nasıl yapılır? Arkadaşlar çoğu videomuzu izleyeceğiz bu videoda. Yani çoğu videomuzu izleyeceğiz bu videoda. Sesini açtım duyalım diye sesini. Şu an arkadaşlar val. La maşallah bana. Ya Ferited ne alaka oğlum? O zaman Brawl Stars oynuyoruz. Patlatmazsam olmazdı.
Şimdi çok sinirliyim çünkü önce çektiğim video çöp.
Ar Arkadaşlar yani telefonu yan tutarak oynadığım için Brawl Stars öyle gözüküyor.
Millet burada mis gibi efsane burada çektiğim That was pitch perfect. Video geldi.
Baba o zaman sen de yan çekmesen olmaz mı? Yan çeksen olmaz mı sen de?
Görüntü geldi ama ben ondan göremedim.
O zaman sen de yan çek baba, düz gözüksün.
Senin amacımız var değil mi orada?
Evet.
Yan çekeyim. Tamam. Güzel. Böyle mi?
Yok baba. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar ben şu an
Böyle mi?
Ya neden böyle?
Nani'yi seçiyorum.
Böyle çektim.
Neyse normal çekelim işte.
Bonnie mi Bella mı Colette'i mi seçeyim?
E, her türlü öyle gözüküyor zaten. Neyse arkadaşlar. Burada Nani mi Bonnie mi Colette'i mi seçelim diyor. Brawl Stars yani böyle izleyeceğiz artık. Ne yapalım? Bizim suçumuz değil.
Neyse arkadaşlar.
Tamam, şu an arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz'un gereksiz görüntülerini atlayacağım.
Şimdi yani
Burada direkt maçı izlemek istiyoruz biz. Evet, maça girdik. Pem'le beraber maça girdik. Burada bize kıyma börek yapacağız.
mesela yani Spike gelmiş.
Pem'le yakından dalınca vallahi yok ediyor. Tamam şimdi.
Güzel bir şekilde kıyma makinesi yapıyorum şu an anne. Ama internet sorunu var nedense. Hadi internet. Tamam şu an. Senin ben internetine. Neyse arkadaşlar. D S tepki gelmesini isteyenler like atsın. Yani D S tepki Fikri Kereviz tepki filan çekebiliriz. Biz hep böyle videolar olmuyor ki.
Ya hay ben senin yirmi üç. Teşekkür.
Neyse.
Arkadaşlar şöyle söylüyor bana.
Ben neden o kurala saldırmaya çalıştım? Arkadaşlar zaten. Bak şimdi, bakın şimdi pro onu kırar. Vallahi bildiğiniz arkadaşlar böyle yan video çekiyoruz. Telefonda ben izlerken bunun bir çözümü var ama biz televizyondan izliyoruz. <coughs> Güzel güzel.
Ya ben demedim mi?
Arkadaşlar ben hem tüm videoların tamamını iz, bazı videoların tamamını izleyeceğiz demedim ki. Hadi sıradaki videomuza geçelim o zaman. Video izleyeceğize tıklıyor.
Arkadaşlar şu an az önce bir sorun oluştu. Şimdi biz en azından video izleyeceğiz. Sizin bulamadıklarınızı biz
I have question for, for Edis. Edis, what mushroom? Ne zaman aldın?
Oğlum kaç dakika bunları izleyeceğiz?
Tamam.
D S.
on iki dakika oldu video.
Güzel. Şimdi arkadaşlar.
Ha, hadi bitirelim. Bu kadar uzun videoyu kimse izlemiyor.
Milletin kırk dakikalık videolarını izlesinler. Bizim on dakikalık videomuzu izlemesinler. Yok öyle dünya.
Yok mu öyle diyor?
Evet. Tamam. D S Studios diyor.
Ömer D S.
Arkadaşlar böyle burada D S tepki çekmeye çalışmıştım ama yine bir sorun oluşmuştu.
Çamaşır suyunu getir.
Ya öf anne dersteyim. Niye anlamıyor ki ya?
Burada buradan başlamıştık.
Ömer dikkat et de annesini öf dedikten sonra burnu malafata dönüşen köylü gibi olma.
Biraz sessiz olur musunuz ya?
Beni dinleyin solucanlar. İrem hocanızın interneti gitmiş. Bugün derse birlikte devam edeceğiz.
Ya.
Hayda! Ekrana martı
Ki ya.
Dinlemiyorum. Ya dinleyemiyorum sizin yedi yirmi dört konuşmanızı.
Ay ya, ekranım arkası bu kadar moralim bozulmaz da.
Arkadaşlar dinleyin, video bozuluyor.
Ömer dikkat et de annesini öf dedikten sonra burnu malafata dönüşen köylü gibi
Ya arkadaşlar videoyu kapat kapat ya. Kapat ya videoyu.
Sinir krizi geçiriyordum burada.
Niye?
olma.
Benim sizin konuşmanızdan
Beni dinleyin solucanlar. İrem hocanızın interneti gitmiş.
Ya arkadaşlar ya yukarı çıkacağım ben artık, yetti.
Bugün derse birlikte devam edeceğiz.
Hayda!
Evet, canıma tak etti bana. Yukarı çıkıyorum ben.
benim artık bu kadar moralim bozulmazdı.
Tamam. D S izlemekte bile rahat bırak. Ya buranın ışığını nasıl açacağız? Buranın ışığını nasıl açacağız? Ha, tamam. Girdim girdim. Neyse şu yüksek sesini izleyelim.
Günaydın Öğretmenim. Niye kimse yok ya?
Onlar aldıkları biliyor da ondan.
Bitti derken her şeyim dert bitti derken sabrettim ben. Tam o anda olmadığında bir güneş parlar bazen.
Derse gelir şimdi uçarsın havaya.
Hayat şaşırtırım zaten. Kere sıçtı yollar battı. Hiç eğitim kalmamış ki İrem Hoca patlar bazen.
Bu D S benim ya.
Ya bu sahne hiç
<laughs>
Bu D S benim yüzümden bence.
eskimiyor ya. Bu sahne hiç eskimiyor vallahi. Hep çok komik, hep çok komik.
D S büyük havaya uçar.
Öyle her şeyin en iyisini aldım diye hava atarsan biz de elimizdeki imkanları değerlendiririz.
Bir D S gelir. Uzaya uçtu.
Merhaba arkadaşlar.
Ayşe hayırdır la, babam mağaradan çıkıp eve internet mi aldı?
Hı hı, hem de en iyi internet hızı vereni aldı.
Oo, sen şimdi gecikmesiz ders mi işleyeceksin ha?
Evet, çok heyecanlıyım.
Kesin de sen buna
Yola.
Ben demedim mi? Ben demedim mi?
Fikir, harbi internetiymiş la.
Ben demedim mi?
Bunun evinden bize hat döşek.
D S yok etti hepimizi baba. Aa Ömer gel.
Ömer Bey'e hoş geldin kampanyası.
Şimdi oradan bir tuvalet.
Devam mı Metin?
Ne dedin?
Devam mı?
Bu Spider-Man donlu da bir haller var.
Edgar var duvarda.
on yedi dakika oldu.
Tamam.
He?
Arkadaşlar şu an bu videoyu bitince bitireceğiz.
He? Ha? He.
Patlıcan burun.
Bakın hocam.
Arkadaşlar neyse videoyu burada sona erdirelim.
Tamam, ona
on bir dakikalık videonun yarısını da bıraktım. Tam o zaman videoyu tam o zaman televizyon kapatıyorum ve güle güle.